Da Hıver Tuzlası'nın kaynağına, kaynağının yanındayız. Sondaj yapmaya çalışıyoruz. Çünkü buradaki kuyu bin yıllık bir tarihi vardır. Bu bin yıllık tarihi içerisinde zaman içinde deforme olmuş veya dolmuştur. İnşallah iyi bir sonuç alırız. Daha verimli, daha sağlıklı tuz kırk metrede tespit ettik. İnşallah iyi bir netice alırız. Bunun için de çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah iyi bir sonuç alırız. Mevcut olan kuyumuz yetersiz geliyor. Talep bayağı var. Bu talepler doğrultusunda yeni kaynak, yeni su şey bulmamız lazım. Bu bölgede zaten yeraltı e, tuz, e, kaya tuzu bayağı fazla. Bu zemin etütü yaptık, jeolojik bir etüt yaptık. Buna göre bu etüt doğrultusunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnşallah neticede iyi bir kaynak kırk metrede buluruz. İyi bir su, daha, daha, daha minerali yüksek, daha e, derecesi, bome derecesi yüksek bir tuza ulaşabilirsek bundan mutluluk duyarız. İnşallah iyi bir netice alabiliriz.
Ben işte bu işin pazarlama ve satış kısmındayım. İşte Tunceli, Erzincan, Elazığ bölgesinin on yıldır satış ve pazarlamasını biz yapıyoruz. Her ne kadar küçük bir işletme gibi görünse de çok büyük bir istihdam sağlıyor. Yani yanımızda çalışan işçilerimiz var. Bunu taşıyan nakliyeciler var. İşte marketlerde bu ürünü satan bir sürü esnaf var. Bu tuzun internet satışı var. İşte İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de büyük marketlerde bu tuz satılıyor. Biliyorsunuz artık herkes doğal, organik, yöresel ürünlere yöneliyor. Bu tuzun da işte doğal olması, içinde kırk sekiz tane minerali barındırması bu tuzu önemli kılıyor. Önemli kıldığından dolayı da arz ve talep artık e, karşılanamıyor, yetersiz geliyor. İşte tuz Pülümür'de üç tane tuzla var. İki tanesi Munzur A Ş tarafından işletiliyor. Bir tane de Göneli köyünde var. Ortalama bu tuzlalardan yıllık beş yüz ton kadar bir tuz çıkıyor. Ancak bu tuz yeterli gelmiyor. Önceki yıllarda tuz bilinmezdi. E, tanıtılmamıştı. İnsanlar bunun yöresel olduğunu, doğal olduğunu, katkısız olduğunu bilmiyorlardı. Ama şimdi artık herkes öğrendi. Tuza rağbet çok fazla. Bundan dolayı üretimin de artması gerekiyor ki piyasadaki arz ve talep dengesi bakımından iyi ürünler çıksın, daha fazla ürünler çıksın, daha çok pazarda yer alsın diye böyle bir çalışma yürütüyoruz.